Bugün her ne kadar adı yarışmada olsa aslında çocuklarımızın hepsi bizim için çok kıymetli.
Chiar dacă este, îi spunem, concurs, dar toți copiii dumneavoastră sunt foarte importanți pentru noi.
Biz bugün yarışmaya katılan bütün çocuklarımız için hediyeler hazırladık.
Noi am pregătit daruri pentru toți copiii participanți la acest concurs.
Ama her ne kadar adı yarışma olduğu için de bazıları dereceye girecek, bazıları giremeyecek. Onlara da ayrı ayrı ödüllerimiz olacak.
Dar bineînțeles că vom avea premii speciale pentru cei care vor obține cele mai uh, bune punctaje.
Bugün Yunus Emre Enstitüsü olarak Köstence İl Eğitim Müdürlüğü ile onuncu Geleneksel Şiir Okuma Yarışması'nı gerçekleştirdik. Sayın Başkonsolosluğumuzun da hem katılımıyla hem jüri üyesi olmasıyla yaklaşık seksen çocuk yarışmaya katıldı. Dört farklı kategoride şiir yarışmamızı tamamladık. Bunların arasında soydaşlarımız, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, bunun yanında Rumen çocuklar, hiç Türkçe bilmeyen çocuklar da vardı. Çok eğlenceli, birbirleriyle adeta yarışan, aynı zamanda bir edebiyat şölenine dönüşen şiir yarışmamızı tamamlamış olduk. Sponsorlarımıza destekleri için çok teşekkür ediyoruz ve çocuklarımıza, öğretmenlerimize, velilerimize de şükranlarımızı sunuyoruz. Yunus Emre Enstitüsü olarak Türkçenin, dilimizin, kültürümüzün yegane temsilcisi olarak yurt dışında faaliyetlerimize devam ediyoruz.
onuncu Geleneksel Türkçe Şiir Yarışması'nda sizlerle birlikte olduğum için çok memnunum.
Sunt foarte bucuros că mă aflu uh, alături de voi astăzi la cea de-a zecea ediție a concursului de recitare poeziilor în limba turcă.
Yarışmaya katılacak olan tüm öğrenci arkadaşlarımıza şimdiden başarılar diliyorum.
Le doresc succes tuturor participanților.
Tabii bu bir yarışma olduğu için doğası itibariyle rekabet içeriyor.
Bineînțeles că, fiind un concurs, va trebui să vă întreceți între voi.
Ama e, bu yarışmaya katılan tüm öğrencilerimiz bizler için çok kıymetli ve bence bunların hepsi bizim nezdimizde kazanan, kazananmışlardır.
Ee, Yunus Emre'nin onuncu geleneksel e, Türkçe şiir yarışmasına katıldık bugün. E, yarışmacı arkadaşları tebrik ediyorum. Birbirinden güzel şiirleri dinledik. Özellikle Roman e, öğrencilerimizin Türkçeyi çok güzel akıcı bir şekilde şiir olarak okumaları bizi çok duygulandırdı. Bu şekilde Yunus Emre'nin faaliyetlerinin devamlarının daha güzel bir şekilde devamını diliyorum. E, bu şekilde daha çok Türkçe dili öğrenmeye çalışacak ve devam edecek. Ülkelerimiz arasındaki kültür ve e, diğer alanlardaki ilişkilerimiz de bu şekilde gelişecek. E, bu yarışmayı düzenleyenleri, Yunus Emre Enstitümüzü tebrik ediyorum. Öğrencilerimize de başarılar diliyorum. Başarıların devamını diliyorum. Teşekkürler.
Afandi çocukluk, Cahit Sıtkı Tarancı. Afandi diye para saydım, sattı bana çocukluğumu. Artık ne yaşım var ne adım, bilmiyorum kim olduğumu. Hiçbir şey sorulmasın benden, haberim yok olan bitenden. Bu bahar havası, bu bahçe, havuzda su şırıl şırıldır. Uçurtmam bulutlardan yüce, zıp zıplarım pırıl pırıldır. Ne güzel dönüyor çemberim, hiç bitmese horoz şekerim.
Zafer türküsü. Yaşamak ölümü göze almayan. Zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağı kanından alıkoymayan, gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Bu yolda herkes bir, ey delikanlı! Diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman bu şandan o şana gider.
İncitme, şair Abdurrahim Karakoç. Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin. Yollar uzun, yollar ince, yol kısalır aşk gelince. Yat kurban ol İsmailce, bıçak senden incinmesin. Buradayım de ararlarsa, doğru söyle, sorarlarsa, tabutuna sararlarsa, bayrak senden incinmesin. İl göçsün göçtüğün vakit, yol yansın geçtiğin vakit, suyundan içtiğin vakit, kaynak senden incinmesin. Toz konmasın sakın sana, hakkı geçer halkın sana. Gücenmesin yakın sana, uzak senden incinmesin. Teşekkürler.
Kitabı. Kitap en iyi arkadaş. Bana neyi sorsam söyler. Ne anlatsa en sonunda çağırış iyi doğru ol der. Geceleri uyumaz o. Beni kaldırır erkenden. Okulum kadar güzeldi. Kitabı çok severim ben. Fazıl Hüsnü Dağlarca.